Merhabalar, artık okuyorum ses birleştirme etkinliklerimizin üçüncüsüyle karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz artık okuyorum ses birleştirme etkinliklerimizin üçüncüsüne başlayalım. Öncelikle harflerimizi hatırlayalım. Şimdiye kadar hangi sesleri, hangi harfleri öğrenmiştik çocuklar? E, E, büyük E, küçük E, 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 I, I, büyük L, küçük L, I, I, A, A, büyük A, küçük A, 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 K, K, büyük K, küçük K, K, K. Evet çocuklar, seslerimizi hatırlamış olduk. Şimdi de daha önceki videolarımızda da okuduğumuz hecelerimizi bir tekrarlayalım. E, U, L, L, E, L, E, L, E, L, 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 Elle, El, Ele, El, ele. Evet, hatırlatmalarımıza devam ediyoruz. A ve L var. Önce A, sonra L. Al, al, la, la, a, la, ala, al, la, Allah, e, la, ela, la, le, lale. Evet, şimdi de E, I, A, K seslerini birleştirme etkinliklerimize başlayalım. Evet çocuklar, öncelikle burada ne görüyoruz? Bir E görüyoruz değil mi? E. Ve burada da bir K görüyoruz değil mi çocuklar? E, K. Bunları yan yana yazalım. E, K, ek, ek, ek. Şimdi burada bakalım ne görüyoruz? E, K, Ek, L, L. Evet çocuklar. Ek, L. Hemen yazalım. Ek, L. Şimdi de okuyalım. Ek, L. Ek, L. Ekle. Ekle. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım ne görüyoruz? K. Yanına ne gelmiş? E. Evet çocuklar, önce K gelecek, daha sonra E gelecek. Yani ağzımızdan önce K çıkacak, daha sonra E çıkacak. Hemen bakalım. K, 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 K. Şimdi bakalım burada ne görüyoruz? K. Burada da U görüyoruz değil mi çocuklar? K, U, K, U, K, U. Şimdi bakalım bu ne oluyormuş? Kel, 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 kel. Evet, devam edelim. Şimdi burada da ne görüyoruz çocuklar? Kel değil mi? Az önce okumuştuk. Kel. Evet, yazalım. Kel. Burada da ne var? L. Evet. Kel. L. Yazalım. Kel. L. Evet, şimdi okuyalım. Kel. L. Kel. L. Kelle. Kelle. Devam ediyoruz. Burada ne görüyoruz çocuklar? A. Burada da K. Evet. A yanına da K geliyor. A. K. Şimdi okuyalım. Ak. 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 Bu kez önce K, sonra A. Evet. K.
A. Şimdi okuyalım. K K K K K. Devam ediyoruz. Şimdi burada K oluşmuştu. Burada da ne var yine? K var. K. Ve burada da L. Evet, şimdi yazalım. K L. Evet, şimdi de okuyalım. K L K L. Kale. Kale. Devam ediyoruz. Bakalım burada ne görüyoruz? L. L. Burada da K harfi var. Şimdi bunların ikisini birleştireceğiz. L K L K. Lek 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 Lek. Şimdi buraya bakalım. K L K. Evet. Şimdi yazalım. K yanına da lek. Evet, şimdi okuyalım. K lek K lek Kelek Kelek Kelek. Devam ediyoruz. E Lek. Evet. E Lek. Şimdi okuyalım. E lek E lek Elek Elek Elek. K K. Burada ne var? K. Evet. K yanına K. K K yazalım. K K.
Kek, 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 kek. K, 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 K. Yazalım. K, K, kak, kak, kak. K, L, K, L, K, L. Kal, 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 kal. Kal, k, kal, k, kal, k. Kalk, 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 kalk. L, K, L, K, L, K. Şimdi okuyalım. L, K, L, K, L, K. Leke, leke, leke. Devam edelim. La, K, La, K, La, K, Lak, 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 lak. Şimdi metinlerimizi okumaya başlayalım. E, la, kek, al, E, la, kalk, iki, kek, al, la, le, ek, le, la, le, ke, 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 lek, ek, le. Şimdi hecelemeden okuyalım, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım. Ela, kek, al. Ela, kalk, iki, kek, al. Lale, ekle, lale, keke, kelek, ekle. Siz de videoyu durdurup bunları bol bol okuyabilirsiniz çocuklar. Diğer metnimize geçelim. La, le, e, lek, al, la, le, e, lek, al, un, e, le, e, la, la, le, ek, e, la, a, la, la, le, ek. Şimdi hecelemeden okuyalım. Lale, elek, al. Lale, elek, al. Un, ele. Ela, lale, ek. Ela, ala, lale, ek. Siz de bunları durdurup bolca okuyabilirsiniz çocuklar. Olur mu? Evet çocuklar. E, L, A, K seslerini birleştirme etkinliğimiz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.